Anneciğim bak şimdi. Aa, ne kadar büyük bir park. Çok güzel. Ay bir gemi mi bu yoksa? Hop. Tada! <laughs> Geliyorum bebeğim. Ekin biraz önce şuradan geçti böyle. <gasps> Kayboldu. Ekin gitti. Neresini buldun sen öyle ya? Evet gördüm, çok güzel. Tutundun mu anneciğim? Aferin sana. Bir de bak burada bir şey var. Bunlardan tutunup tırmanıyormuşsun. Hiç denemedik daha önceden. Ay yerim seni. Kaydıraktan kayalım mı?
Gel Emirhan'ı bulalım. Gel de Emirhan
Gel anneciğim. Bebeğim nereye gidelim? Gel bakalım birazcık daha. Gel şurada kaydırak var, oraya gidelim mi? Bak şurada. Gel bakalım. <laughs> Aferin. Hop, dong. Ben nasıl geçeyim buradan? <laughs> Bakayım. <gasps> Vay, bir kale bakın. Woo. Ay açılmıyor mu ya?
Evet.
<laughs> Açılmadı mı? Anneciğim buraya nasıl çıkılıyor acaba? Herkes kayıyor. Ben
Anne.
merdiven görmedim ya. Merdivenler nerede? Gel bulalım. Merdiven bulalım anneciğim. Evet. Buldum. Bak burada. Gel şurada buldum. Gel bakalım. Bak buradaymış ya. Hadi ben seni takip edeceğim buradan anneciğim. Buradan mı kayacaksın yoksa? <laughs> Neredesin? Ekin güzel bir şey buldu. Şimdi oradan giriyor. Hadi gel anneciğim. Bakın nereden çıkacak şimdi Ekin. Ha çıkamadı. Neredesin bebeğim? Buradaymış. <laughs> Buradaymış aşkım.
Nereden yürüyorsun sen böyle? Aa, çok güzel. Hadi buradan devam et anneciğim. Gel yanıma doğru. Gel bakalım. Çok hızlı koşuyor. Yakalayacağım seni. <laughs> Çok hızlı koşuyor. Aferin sana. Ay ben buradan geçemiyormuşum. Hemen şuradan Ekin'i bulalım tekrardan. Hah. Bakalım Ekin nereye gitti? Buradaymış benim kızım. C E. <laughs>
Anne bir tane şey gördüm.
Ne gördün bir tane? Aa, evet. Oo, kaydı bile.
Bir şey gördüm.
Hadi ona gidelim o zaman. Koş. <laughs> Ne buldun acaba? Oo. Oh! <laughs> Tatlı bebek. Nasıl kayacaksın burada? Oo, ben de çıktım. Hadi kay bakalım. Bye bye. Ama ben buradan kayamam ki. Bye bye. <laughs> Ekin. Ne kadar güzel bir yer burası.
Anne nereden çıkacağım?
Nasıl çıkacaksın? Aşağı eğil. Eğil bir önce. Kafanı oradan getir. Heh. Bak. Nereye girdin anneciğim ya? <laughs> Aferin sana.
Anne değişik bir şey gördüm.
Bence de değişik bir şeymiş bu böyle ya. Ay.
İşte iki başka bir şey gördüm.
Hadi Ekin başka ne gördü bakalım şimdi. Gel bakalım. Ekin seçiyor şu anda. Ay bakalım bakalım bakalım. Orada da park var. Oy çocuk çok yukarı çıkmış ya. Gel bakalım. Biz böyle gezeceğiz herhalde. Ay burası da güzelmiş. Bakalım. Burası sanki senden daha büyükler için.
Anne çıkamıyorum.
Annem. Aşkım bak bir şey söyleyeceğim sana. Şurada değişik yer var. Oradan inebilirsin bence aşağıya. Gel merdivenden yukarı çıkalım. Gel. Çıkalım. Heh. Aferin. Oradan çık anneciğim şimdi sen. Ben seni şurada bekleyeceğim. <laughs> Seni yerim. Seni yerim. Aferin kuzuma. Bak buradan böyle çıkıp yukarı doğru çık abilerin yanına.
Şimdi Ekin'i buluyoruz. Anneciğim. İşte burası çok güzel. Evet, dikkatli ol bebeğim.
İçin anne değil mi?
Çok dikkatliyin anneciğim. Ay bakın bir. <laughs> Ekin, herkes ayaklarıyla basıyor oraya. Ya orası kaydırak değilmiş ki. <laughs>